Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin ilk önce aldığı kararla gündüz bakım evi olarak Muratlı'mızda yapılmasını planladığı temel atma töreninde sizlerle birlikte beraberiz. Muratlı'nın yıllardır özlemini duyduğu bu araziyi daha önce de Büyükşehir'e vermiştik, bize geri geldi. Sayın Doktor Candan Yüceer'le konuşmamızda burasını tekrar kendilerine tahsis ettik. İlçe belediye meclis üyelerimize, Büyükşehir meclis üyelerimize ve burada emeği geçen Tekirdağ Büyükşehir bürokratlarına ve başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Bu temelin bu hızla atılmasında hiçbir engel tanımayan ve temelin ihalesini yapıp, temel diyoruz ama belli bir kısmı da <laughs> piyasaya çıkmış. Ben şimdi tepeden bakınca görüyorum. Hiçbir zaman yardımını esirgemeyen Doktor Candan Yüceer'e tekrar teşekkür ediyorum. Buranın, Muratlı'nın çok büyük bir ihtiyacı olduğu, çocuklara bu dönemde, bu ekonomik şartlarda çok büyük ihtiyacını karşılayacağını biliyorum. Tekrar teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Evet, kıymetli konuşmaları için Muratlı Belediye Başkanımız Sayın Varol Türel'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi her bir çocuğun iyi ki Tekirdağ'da büyüdüm diyebilmesi için çalışan, eğitimi, sevgiyi, bilimi ve adaleti merkezine alan bir anlayışla yol alan Trakya Belediyeler Birliği ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'i güçlü alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sayın İlçe Belediye Başkanım, çok kıymetli ilçelerimizin belediye başkanı, Sayın Vekilim, çok değerli Genel Müdürüm, Genel Sekreterim, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, kıymetli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın, odalarımızın, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sevgili çocuklar, değerli basın mensupları ve işin özü büyük ailem Tekirdağ. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak 11 ilçeye 11 kreş projemiz kapsamında çok önemli bir adımı daha yerine getirmek için sizin de okuduğunuz gibi tek çocuk yuvamız Muratlı Gündüz Bakım Evi'nin açılışı için bir aradayız. Hepiniz bu sıcak günde böylesi güzel bir kalabalıkla burada bu heyecanımıza ortak olduğunuz için hepiniz hoş geldiniz, sağ olun, var olun, sefalar getirdiniz.
Bu temel başkanımın da söylediği gibi bayağı da yükseldi. Biraz geciktik malum. Mevcut olaylar, gündemler, yangınlar bir yandan gerçekten aslında temel atıldı ama biz bugün bu töreni hayata geçirebildik. Bu temel görüyorsunuz betonlar yükseliyor ama bizler için sadece beton değil, geleceğimizin de temeli. Bu temel çocuklarımızın hayata eşit, güçlü ve umut dolu bir başlangıç yapmasının temeli. Değerli hemşehrilerim, bizler biliyoruz ki eğitim bir ülkenin geleceğini şekillendiren en önemli unsur, en önemli alan. Ama okul öncesi eğitim de tam da işte bunun, bu geleceğin en önemli harcı. O yüzden bizler göreve gelir gelmez iki şeyi söyledik. 11 ilçeye 11 kreş dedik. Bir diğerimiz neydi? 11 ilçede itfaiye istasyonlarımızın yenilenmesi. Şimdi arkadaşlarım bana WhatsApp'tan mesaj göndermişler. Diyorlar ki başkanım, Süleymanpaşa Atatürk Ormanı mesire alanında yangın ihbarı var diyorlar. Maalesef 12 adet tabi teyide muhtaç yanmış yaklaşık 150 metrekarelik bir alan. Ayrıca Hayrabolu ilçemizde Dambazlar'da gene anız yangını bilgisi var diyorlar. Geçtiğimiz gün Şarköy Sofuköy'deydik. Metrekarelerce dönüm dönüm ormanımız yandı, ciğerlerimiz yandı. Köye ulaşmasına ramak kaldı. Akabinde arkadaşlarımız da sabaha kadar soğutmadan hemen Emirali'de yangın ihbarı geldi, oraya geçtiler. Sonra bir başka yerde şunu anlatmaya çalışıyorum. Küresel iklim değişikliği, ısınma bizim ne kadar önemli ve ne kadar yerinde yatırımlar yaptığımızın da bir göstergesi. Geçtiğimiz gün Çerkezköy'de itfaiye istasyonumuzun temelini attık. Bu hafta önümüzdeki süreçte inşallah önce Ergene, daha sonra da Saray Belediye Başkanımız da burada. Saray'da temellerini atarak itfaiye istasyonumuz Ağustos ayında inşallah Şarköy bitmek üzere. Malkara'yı Şubat ayında açtık. Allah nasip etti. İnşallah diğerlerinde hızla gerek yenilenme, gerek araç sayımızı arttırdık. Personel ihtiyaç talebimizi bakanlığa yazdık, onay geldi. Şu an güvenlik soruşturmaları devam ediyor. 40 itfaiye erimiz inşallah önümüzdeki günlerde görevinin başında olacak. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğitim olmazsa olmaz. Elbette yollar yapıyoruz, binalar dikiyoruz, değil mi? Ama insanıyla, çocuğuyla, kadınıyla, genciyle, yaş almış bireyleriyle onların kalkındırılmadığı hiçbir bina, hiçbir yol anlamlı değil. İşte biz diyoruz ki Buradaki kreşimiz sadece çalışan anne babalara değil, sadece onlara destek olmayacak, aynı zamanda güvenli, çağdaş, sevgi dolu bir ortamda çocuklarımızın eğitim almasını sağlayacak. Çocuklarımız güvenle büyüyecek. Öğrenmeye ilk adımlarını burada atacak ve hayallerini inşallah bu yuvada gerçekleştirecek. Çünkü biz kreşlerimizde çocuklarımızın oyun oynadığı, paylaşmayı öğrendiği, düşünmeyi öğrendiği, soru sormayı öğrendiği ve aynı zamanda doğayı ve hayatı tanımayı öğrendiği merkezler olarak görüyoruz ve bu yolda çalışıyoruz. Biz fırsat eşitliğine inanıyoruz. Her çocuğun bundan geri kalmasını, eğitimde geri kalmasını, hayallerini gerçekleştirmede yalnız kalmasını istemiyoruz. O yüzden de sadece 11 ilçeye 11 kreşle değil, önümüzdeki günlerde açılışını yapacağımız tek akademimizle yine bu fırsat eşitsizliğini giderme adında üniversite sınavlarına hazırlanacak çocuklarımıza daha sağlıklı, daha güvenli ortamlarla bu fırsat eşitsizliğini gidereceğiz. İnşallah onlara üniversite yolunda o hayallerin gerçekleşmesine katkı sunacağız. Bir diğeri tek atölyelerimiz. Ama biraz önce de ifade ettiği gibi kıymetli başkan, ama biraz önce de ifade ettiği gibi kıymetli başkanımızın, Varol Başkan'ın en sıkıntı yaşadığımız büyük şehir olarak mülkiyet sorunu, yer tahsisi ile ilgili sorunlar. İşte ilçe belediyelerimizin bu konuda ya da başka hemşehrilerimizin, hayırseverlerimizin çözdüğü noktada biz bu projelerimizin sayısını, çeşidini arttırmakta kararlıyız. Çocuklarımız için kreş, oyun parkları, yaşam alanları, gençlerimiz için dediğim gibi etüt merkezleri, okuma salonları, spor salonu geçtiğimiz gün açtık sarayda. Devam edeceğiz. Hiçbir ilçemizde spor salonu olmayan bir ilçemiz kalmayacak. İnşallah bu eksikliğimizi de gidereceğiz. Dijital Gençlik Merkezimizi açtık. Çocuklarımızın teknolojiyle buluşabilmesi, çağı yakalayabilmesi için. Kadınlarımız için dediğim gibi atölyeler, meslek edindirme kursları. Önümüzdeki süreçte inşallah bir kooperatifleşmeyi de hayata geçirmeyi arzu ediyoruz. Üreticilerimiz için Muratlılı kıymetli üreticilerimiz de bu desteklerden faydalandılar. Gerekse tarımsal eğitimlerimizi ve desteklerimizi arttırdık.
Yaş almış büyüklerimiz için yaşam boyu öğrenme noktasında çalışıyoruz. Çünkü biz eğitimin, yaşının, zamanının, zemininin, mekanının olmadığını biliyoruz. Çünkü biz insan odaklı belediyeciliği, sosyal belediyeciliği sadece sözde değil, her projemizde hayata geçiriyoruz. Kıymetli hemşehrilerim, değerli Muratlılar, bu kreşle birlikte çocuklarımız geleceğe daha güçlü hazırlanırken annelerimiz de iş yaşamında daha güçlü bir şekilde yer alma fırsatı bulacak. Hani hayatın her alanında daha fazla var olmasını desteklemeyi diyoruz ya, eşitlik diyoruz. İşte biz anca bu şekliyle bu eşitliğin sağlanacağını biliyoruz. İnşallah hep beraber geleceğin güçlü Tekirdağ'ını birlikte sevgiyle, eğitimle, emekle inşa edeceğiz. Bu projenin hayata geçmesinde yer tahsisi noktasında gerekli desteği olan, hızla bu noktada bizlere yardımcı olan ilçe belediyemize, ilçe belediye başkanımıza, çok kıymetli meclis üyelerimize katkı sunan, destek olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Tabii bu projenin hazırlanmasında ve inşallah bittiğinde hayata geçirilmesinde destek olan tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Ama en büyük teşekkürüm çok kıymetli Muratlılı hemşehrilerime. Bizlere olan inancınız, desteğiniz, güveniniz için yürekten teşekkür ediyorum. Allah sizleri mahcup etmesin bizlere. Sağ olun, var olun. Sizlerin desteğiyle biz her türlü şeye rağmen bu mücadeleye devam ediyoruz. Hizmetlerimizi, projelerimizi sizlerin desteğiyle hayata geçiriyoruz. İnşallah bu temel çocuklarımızın mutluluğunun temeli olsun. Bu temel aydınlık bir geleceğin ilk adımı olsun. Bu temel inşallah bilim insanlarının, öğretmenlerin, sanatçıların, en önemlisi vicdanlı yurttaşlarımızı yetiştirecek bir yuva olsun. Muratlı'mıza hayırlı uğurlu olsun. Tabii Muratlı'mıza hizmetlerimiz sadece bu bahsettiklerimle sınırlı değil. Atatürk Caddesi, 69. Sokak, Mustafa Kemal Caddesi'nde yol çalışmalarımızı biliyorsunuz. Umarım beğendiniz. Beğendiniz mi? Yaklaşık 8 kilometrelik bir sıcak asfalt dökümü oldu. Şimdi Ağustos'un ilk haftası gibi, bu da müjdemiz olsun, 40 Kepenekli ve Balabanlı 6.7 yaklaşık 7 kilometrelik sati kaplamamıza başlayacağız. Tabii ki bunlar yeterli değil. Allah nasip ederse bu süreçte Çukurlaşmış, asfaltı bozulmuş, kaldırımı olmayan hiçbir yolumuz olmayacak. Gerek kaldırım çalışmaları, gerek peyzaj düzenlemesi, aydınlatması, gerek oturma alanlarıyla, gerek duraklarıyla Muratlı'mıza, Tekirdağ'ımıza yakışan yolları sizlere kazandı. Daha konforlu, daha kullanışlı. İnşallah önümüzdeki günlerde onun da size müjdesini vereceğiz buradan. Onun da size müjdesini vereceğiz buradan. Mezarlıklarla ilgili talepler vardı, topladık. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle çiti duvarı olmayan, otu biçilmeyen mezarlıklarımız, yolu olmayan, suyu olmayan, bununla ilgili bir seferberlik ilan ettik. Bu seferberlik sonucunda da hem daha büyük mezarlık alanlarımızı kazandırarak büyük şehir olduk. İhtiyaçlarımız da gerçekten büyüyor, değişiyor. Bu noktada da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sizler bize destek olacaksınız. Sizler bize inanacaksınız bugüne kadar olduğu gibi. Biz de sizlere canla, başla, eşit, adil bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Candan çalışacağız, candan hizmet edeceğiz. Hep beraber olacağız, iri olacağız, bir olacağız, diri olacağız. Ben Muratlı'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tekrar burada olan, bu sevincimize, heyecanımıza ortak olan sayın vekillerimize, sayın başkanlarımıza, çok değerli Muratlılı hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi daim etsin, Allah birliğimizi bozmasın diyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli konuşmaları için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'e çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Doktor İlhan Özcan Aygun da tören alanında bizlerle. Hoş geldiniz tekrar Sayın Vekilim. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Katip Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Nurten Yontar'ı güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Belediyesi'nin meclis üyeleri, aramızda bulunan sevgili muhtarlarım ve her zaman unuttuğum ama bugün unutmamaya karar verdiğim sevgili basın. İyi ki varsınız diyorum ve güzel bir temel atma töreninde hep beraber buradayız sevgili Muratlı hemşehrilerimle beraber. Öncelikle Öncelikle bu temel atmadan dolayı ve bir çocuk kreşi olması dolayısıyla huzurunuzda Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Çünkü çocuklara yapılan yatırım geleceğimizle ilgili bir yatırım ve bunu önemsiyorum bir anne olarak. Başkanımın da bir anne olarak böyle yaklaştığını biliyorum. Dolayısıyla her ilçede özellikle ekonomik koşulların zor olduğu zamanlarda bizim anaokulları, kreşler yapmamız ailelerimize ekonomik katkı sağlamak babında önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, güzel bir yatırım ama tabii şehir büyüyor, nüfus çoğalıyor ve bizim sadece bir iki tane yatırımla olmayacağını biliyoruz. Belediyelerimiz gereğinden fazla yatırımı yapıyor. Biz mücadelemizi mecliste iktidardan almak için uğraşacağız. Bunun için sadece belediyeler değil, iktidarın da bu şehre önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ve sadece okul yatırımı değil, spor tesislerine, hastanelere, yeni binalara, yeni kaymakamlık binalarına, yeni sağlık ocaklarına, daha doğrusu depreme dayanıklı binalara ihtiyacımız olduğunu savunuyoruz. Ve bunun için de vekilimle beraber Cumhuriyet Halk Partisi vekilleri.
Evet, kıymetli konuşmalarından dolayı Sayın Vekilimiz Nurten Yontar'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Doktor İlhami Özcan Aygun.
Öncelikle özür diliyorum. Geç kaldım. Geç kalma sebebim malum. Herhalde Türkiye'de ilk defa olan bir seçimde bulunmaktan geliyorum. Gözlemci olarak partimizin vermiş olduğu görev dolayısıyla Büyükçekmece'de tutuklu bulunan Hasan Akgün Başkanımızın yerine seçilen Ahmet Şahin de tutuklandığı için herhalde Türkiye'de ikinci başkan vekili seçimi yapılan tek ilçe Büyükçekmece'den geliyorum. Büyükçekmece'deki hemşehrilerimizin hepinize kucak dolu selamlar getirdim. İl Başkan Vekilim, değerli milletvekilim, kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, sarayımızın genç dinamik belediye başkanı, yine Muratlı'mızın belediye başkanımız, önceki dönem Muratlı Belediye Başkanım, Muratlı İlçe Başkanım, Genel Sekreterim, değerli muhtarlarım, bakıyorum atlamak istemiyorum, meclis üyelerim ve değerli basınımız ve sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şu anda da Manavgat'ta biliyorsunuz oyunlar vardı. Manavgat'ta da belediye başkan vekili seçimi yapılıyor. Yine arkadaşlarımız şu anda ikinci tura kaldılar. Orada da seçim herhalde. Yine Cumhuriyet Halk Parti bayrağı da Antalya Manavgat'ta her türlü kumpasa rağmen engellendi ve inşallah orada da yine Cumhuriyet Halk Parti Belediye Başkan Vekilimiz devam edeceğiz diyorum. Evet, güzel bir açılıştayız. Çocuklara yapılan yatırım, geleceğe yapılan yatırım. Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve ekibini kutluyorum. Başkanım, 11 ilçe var. Şarköy'ü yaptık. Baktı ki bu kreşler iş tuttu. Hemen engel koydular ama dedikleri gibi olmadı. Onların kreş ve anaokulları açmasıyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı yetki bende dedi ama aslında okumadığını o da gördü yönetmeklerini. Ondan sonra geri adım attılar. Ben bu kreşimizin Muratlı'mıza bu küçük ve modern demek istiyorum ama maalesef modern diyemiyorum. Üzüldüğüm konu şu, yoldan geldim. Sayın Başkanım, yolu bitirmişsiniz. Yolu ben kontrolünü yaptım. Yol mükemmel ama evet şu hareketi yapmamız gerekiyor. Bu hareketi yapmamız gerekiyor. Ergene'ye o kokuyu reva görenlere ben Muratlı'dan tekrar kınıyorum. Ve diyorum ki 2011'de Şafak Hareketi başlatmıştınız. Yıl 2025. Tam 14 yıl geçmiş. İlkokulu, ortaokulu, ilk doğan çocuğumuz ilkokulu bitirdi. Ana sınıfını bitirdi, ana sınıfı ilkokulu bitirdi, ortaokulu bitirdi. Ama Ergene daha hala bitmedi. Maalesef Çevre Bakanlığı'ndan Tarım Bakanlığı'na geçti. İşte biteceği yok. Ama kaynaklar heba edildi. Muratlı'mız, Çorlu'muz, Ergene'miz ve buradan aşağı giden Trakya'mızın diğer ilçeleri Burgaz'ından Edirne'sine kadar birçok ilçemizde maalesef insanlarımız kanserden hayatlarını yitiriyorlar. Ve diyoruz ki biz yerel yönetimler olarak üstümüze düşen görevi fazlasını yapıyoruz. Tekirdağlı hemşehrilerim de yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Vergisini vererek. Vergiyi veriyoruz ama yatırımda ise maalesef yokuz. İşte o alamadığımız yatırımlarımızı Büyükşehir Belediye bütçemiz yol, su ve diğer altyapıyı yapması gereken yatırımlardaki payını böyle güzel yatırımlara veriyorlar. Ben sizlerin huzurunuzda emeğe geçen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Meclis Üyelerimize ve Muratlı Belediye Başkanımıza, meclis üyelerine de onlara çünkü verdi. O gün itibariyle sormaya başladım Tekirdağ'daki barajları.
Gelen cevap ne biliyor musunuz? Planlanıyor, planlama devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Başkanım, inşallah bizim çalışma o şekilde olmaz. Bakanlığın ve meclisteki bir milletvekili olarak sorduğu soruya gelen cevap bu. Planlamalar devam ediyor. Yıl 2025. Yeraltı sularında sıkıntımız var. Baraj istiyoruz. Planlanan barajlar var ama çivi çakan yok. Ben tekrar Muratlı'dan bu sıcak havada su sorununun en yüksek seviyeye çıktığı dönemden sesleniyorum. O planladığınız barajları bir an evvel bitirin. Kaynak aktarın ve Tekirdağlı hemşehrilerimi susuzluğa mahkum etmeyin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun başkanım. Teşekkürler.
Kıymetli konuşmaları için Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi çocuklarımıza yuva olacak bu çok değerli projenin temel atma törenine geçiyoruz. Tüm protokol üyelerimizi Trakya Belediyeler Birliği ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'in öncülüğünde. Evet, sahneye davet ediyoruz Sayın Vekillerim, Sayın İlçe Başkanlarım, buyurun lütfen. Diliyoruz.
Temiz, dürüst, çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını. Candan candan, Yüceer Başkan, Tekirdağ candan başkan. Candan candan, Yüceer Başkan, Tekirdağ candan başkan.